Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları Haziran 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınız çok güzel çıktı maşallah diyeyim gerçekten. Duygusal hayatınızda biraz korkularınız var arkadaşlar. Sağlığınızla alakalı bakalım şimdi. Kılıç dokuzusu kaygılar çıktı sevgili arkadaşlar. Çok normal. Gece uykusuzluğu belirleyici kart olarak gece uykusuzluğu çıktı, kaygılar çıktı. Yine sevgili kova burçları kafanıza neler takıyorsunuz? Bu kafaya taktığınız mevzuları gösterir. Peki buna gerek var mı? Gerek yok sevgili arkadaşlar. Büyücü kartı çıktı yanında çünkü. Büyücü kartı bir kere zaten lider vasfında olan bir insanı gösterir. Sevilen, sayılan bir insanı gösterir. Aynı zamanda dört elementi de barındıran bir insandır. Hem maddi olsun hem manevi olsun gerçekten iki şekilde de ayaklarınızın üzerinde sağlam bir şekilde durduğunuzu, güçlü bir yapıya sahip olduğunuzu ve birçok insan içinde lider konumunda olduğunuzu gösterir sevgili arkadaşlar. Bu ay aynı zamanda başlamış olduğunuz bir şeyleri de bitireceğinizi ama güzel bir şekilde tamamlayıp ortaya çıkaracağınızı da gösterir. Peki şimdi gelelim iş hayatınıza başlıyorum. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, öğrenciyseniz eğitiminizdir. Evde eğer oturuyorsanız ev yaşantınızdır. Evle alakalı yapmak istediklerinizdir. Eğer çalışıyorsanız zaten iş hayatınızdır. Belirleyici kartını söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Dünya kartı. Destenin en iyi kartı bir kere çıktı belirleyici kart olarak. İş hayatınız maşallah bu ay gerçekten sizin yüzünüzü güldürecek güzel gelişmelere sebep olacak. Tabii şöyle söyleyeyim, hatta yarım kalmış işleriniz varsa arkadaşlar o işlerinizi tamamlayacaksınız bu ay. Artık bir şeyleri ortaya çıkarıyorsunuz, bitiriyorsunuz ve bunun mutluluğunu, huzurunu yaşayacaksınız. Aynı zamanda mucize kartıdır ve müjdeli haberleri de bize söyler bu kart. İşinizle alakalı çok güzel bir takım beklemediğiniz, ummadığınız fırsatlar karşınıza çıkacak. Aynı zamanda eğer işiniz yoksa sevgili arkadaşlar bu ay iş sahibi olabilirsiniz, bir iş bulabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Bir bölümünüzde işle alakalı yeni bir şeyler yapabilirsiniz. Belki işinizi değiştirip farklı bir şekle sokarsınız ya da gerçekten yeni bir iş yeri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir şeyleri başlatmaktır ama mucizevi ve güzel bir şekilde. Para kralı sevgili arkadaşlar, var olan işiniz olsun ya da yeni yapacağınız işte olsun, başarılı olacağınızı size gösteren bir karttır.
Ve İmparatoriçe kartı, ikisi de birbirini çok güzel destekledi. Bolluğu, bereketi, parayı, maddi manevi huzuru, mutluluğu gösterir. Sevgili arkadaşlar, iş alanınızda gerçekten kendinizi huzurlu, mutlu hissedeceğiniz bir ortamda olacaksınız ve maddi olarak da elinize bu ay güzel bir para geçecek. En azından biraz rahatlamış olacaksınız arkadaşlar. Bu ay sizin için iş hayatınız gerçekten çok güzel çıktı. Peki bakalım duygusal hayatınızda sevgili arkadaşlar, burada da parasal olarak bakın. Para dokuzlusu çıktı. Maddi manevi olarak aslında kendinizi huzurlu, mutlu ve ayaklarınızın üzerinde sağlam bir şekilde görüyorsunuz. Artı duygusal hayatınızda güzel bir haber alma durumunuz da var arkadaşlar. Belki çoktandır haber alamadığınız bir sevdiğinizden bir haber alabilirsiniz bu ay. Belki de şu an ayrı olduğunuz birinden hiç beklemediğiniz bir anda bir merhaba ne yapıyorsun mesajı gelebilir sevgili arkadaşlar. Yalnız şunu da söyleyeyim, duygusal hayatınızla alakalı bir bölümünüzün korkuları, kaygıları var. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yanlış yapmaktan ya da olmamasından korkularınız var arkadaşlar. Bir şeylerden çekiniyorsunuz ve ben size tavsiyem şu, söyleyeceğim şu: korkularınızın üzerine gidin. Onların size yenmesine izin vermeyin. Tam tersine siz onları yenin. Üzerine gittiğiniz zaman korkularınız kendiliğinden çözülecektir, yok olacaktır. Ama siz korkmaya devam ettikçe o orada küçükten büyümeye başlar, büyür büyür, sonra daha da sizi korkutmaya başlar. Şu an ona yönelik bir kart daha çekeceğim. Sevgili arkadaşlar, bu konu para beşlisi çıktı, ilgisizliği, dışlanmayı, bir şeylerden aslında yalnız kalmaktan korkuyor olduğunuzu da gösterir bu kart. Bir bölümünüz bir şeylerden, birilerinden dışlanmayı, bir bölümünüzde gerçekten hayatta yalnız kalmaktan korkuyor olabilirsiniz. Bu tarzda korkularınız var ama şunu bilin ki her iki şıkta da ne arkanızdan iş çevriliyor, yani dışlandığınız da yok, onu da söyleyeyim. Artı hayatta yalnız kalacaksınız diye de boşuna korkmayın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Etrafınızda insanlar da her zaman için olacak sevgili arkadaşlar. Ve ben bir kart daha çekeyim buna yönelik. Ve bakın, kupa ikilisi çıktı. Kupa ikilisi zaten dediğim gibi şimdi Hayatta yalnız olmadığınızı, hayatta yalnız kalmayacağınızı gösteren bir karttır. Duygusal olarak olsun, akraba ya da aile çevreniz ya da dost olsun. Her birini kapsayan bir şekilde söyleyeceğim. Hayatınızda daima birilerinin olacağı ve size hep destek olacak, size kupa uzatan birinin hayatla birlikte yol alacağınızı gösterir. Bu bazen hayat arkadaşınızdır ya da bazen aile fertlerinizdir, bazen de çok yakın bir dostunuzdur. Ama mutlaka hayatınızda biri olacak sevgili arkadaşlar. Boşu boşuna bu korkulara kapılıp kendi huzurunuzu kaçırmayın. Sağlığınızda ne bekliyor sizi sevgili arkadaşlar? İmparator gibi oturuyorsunuz tahtınızda. Bu kartta bu şekilde çıkmış durumdasınız ve bu güzel bir şekilde bu ay sağlık sıkıntısı yaşamayacağınızı, ufak tefek var olan sıkıntılarınızı da zaten çok rahat bir şekilde aşacağınızı gösterir bu Kılıç Prensi. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bu ay sağlığınıza yönelik ufak da olsa bir takım şeylere başlayacaksınız. Dış görünüşünüzde bir değişikliğe gitmek istiyorsanız arkadaşlar bu ay bunu yapabilirsiniz. Çünkü üstte de şöyle bir durum var. Biraz kendinizi canı sıkkın hissedeceksiniz arkadaşlar. Rahatsızlık olarak değil, hastalık olarak değil. Sadece ruhen belki de o korkularınız, o kaygılarınız biraz canınızı sıkacak. Ama bunun devamında hayatınızda dış görünüşünüzle alakalı bir şeyleri de değiştirmek isteyebilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissetmek için. Yeni bir şeylere başlayacaksınız arkadaşlar. Bir değişim ve kesinlikle değnek ası. Arkadaşlar böyle bir şey yapmak istiyorsanız gerçekten deneyin. Size çok iyi gelecek bu değişim. Eskiden eskiyi sürdürdüğünüz yer şu kuledeki gibi. Bir şeylerden atlayın. O kulenin yıkılmasına bazen izin verin. Bir şeyleri hayatınızda değiştirin. Oturup canınızın sıkılmasını beklemek yerine, hani o şekilde hayatınıza devam etmek yerine o ortamınızı yıkın, bir şeyleri değiştirin ve bunun mutluluğunu yaşayın sevgili arkadaşlar. Bazen bu hiç de öyle büyük bir şey değildir. Bazen bir saçınızın rengini değiştirirsiniz, kesersiniz, bir şeyler yaparsınız ve o bile size bir değişiklik gelir arkadaşlar ve moralinizi yükseltir. Evet, belirleyici kartlarınızı zaten yorumlamıştım sevgili arkadaşlar. Yükselen burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Ve Temmuz ayında sizi neler bekliyor onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.